Merhaba kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok güzel bir yemek hazırlayacağız. Yapacağımız yemek vişneli et sote. Biliyorsunuz ki Osmanlı Saray mutfağında birçok yemeklerde aromalı meyveler kullanılırdı. Bunlardan bir tanesi de vişneydi. Vişne çok önemli bir yeri vardı. Biliyorsunuz ki zeytinyağlı yaprak sarmalarda, bütün dolma çeşitlerinde vişne kullanılır. Biz bugün bunu et sote yapacağız. Et sotede kullanacağız. Dilerseniz malzemeleri sayalım. Akabinde yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. 300 gram taze vişne, 500 gram dana kuşbaşı etimiz olacak. Etimiz yağsız olması çok önemli. 2 adet orta boy domates, 3 adet sivri biber, sıvı ayçiçek yağımız ve tuzumuz olacak. Evet, ne yaptık? Malzemelerimizi saydık size hepsini. Şimdi tavamızı ocağa koyduk. Isınan tavamıza yağımızı ilave ediyoruz. Yağımızı şöyle tavamızda gezdiriyoruz güzelce hemen her yerinde. Yağımız ısınıyor. Bu arada ısınan yağımıza etimizi ilave edeceğiz. Tavamızın iyice ısınması gerekiyor. Biraz bekleyelim, tavamız ısınsın. Evet, yağımız ısındı. Isınan tavamızda şöyle etimizi ilave ediyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu sesi duyacağız. Yani eti pişirdiğimiz zaman caz diyecek bir sesi hissedeceğiz. Etimizi şöyle güzelce soteliyoruz. Etimiz sotelenmeye başladı. Biz ne yaptık? Bu arada vişnelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Vişnelerin çekirdeklerini çıkaracağız. Etimize ilave edeceğiz. Evet, çekirdeklerimizi ayıklıyoruz. Bıçak yardımıyla açıyoruz arasını. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bıçakla arasını açıyoruz. Çekirdeğini çıkarıyoruz vişnemizin. Bunu önceden de ayıklamış olabilirsiniz. Böyle. Evet, ne yaptık? Vişnelerimizi güzelce ayıkladık. Şimdi biberlerimizi doğruyoruz. Evet, etimiz görmüş olduğunuz gibi güzelce kavruldu. Biberlerimizi doğradık. Biberlerimizi şöyle etimizin içine ilave ediyoruz. Şimdi güzelce bir iki tur böyle karıştırıyoruz. Biberlerimiz hafif sotelendikten sonra etle, daha sonra ne yapıyoruz? Ayıklamış olduğumuz vişnelerimizi ilave edeceğiz. Evet. Evet, biberlerimiz de etle beraber sotelendi. Şimdi görüyorsunuz vişnemizi ayıklamıştık. Vişnenin suyunu görüyorsunuz. Şöyle güzelce etimize ilave ediyoruz. Aman Allah'ım, ne güzel kokular geldi maşallah. Vişnelerle beraber etimiz şöyle güzelce ocakta soteleniyor.
Bu arada ne yapıyoruz? Domateslerimizi doğramaya geçelim. Domateslerimizi de ilave edeceğiz. Evet, domatesimizi de doğrayalım. Vişnemiz etle beraber ocakta pişiyor. Küçük küçük domateslerimizi doğruyoruz. Evet, görüyorsunuz şöyle vişnelerimiz yavaş yavaş rengini ete vermeye başladı. Güzelce pişiyor. Ben de bu arada domateslerimi doğramaya devam ediyorum. Şöyle. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi etimizde böyle vişneler sos haline geldi. Rengini vermeye başladı. Şimdi doğramış olduğum domateslerimi de ilave ediyorum. Doğramış olduğumuz domatesleri ilave ettikten sonra şöyle tavamızı güzelce sallıyoruz. Ocağımızın üstüne tekrar bırakıyoruz. Biraz da tuzumuzu ilave edeceğiz. Tuzu arzu ederseniz, seviyorsanız tuzlu tuzlu ama fazla da tuz atmayın. Çünkü zaten vişne de var, domates de var. Onların da aroması yetiyor. Ben böyle biraz yeterince tuzumu ilave ettim. Şimdi yaklaşık 5 dakika daha kaynıyor. Ocağımızda daha sonra kaldıracağız, sunumumuzu yapacağız. Evet sevgili takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi şu anda böyle güzel bir sos kıvamı alan etimiz, vişne ve domatesin eşleşmesiyle güzel bir birleşimin sonucunda hafif böyle sos kıvamı alan vişneli et sotemizi birazdan sunumuna hazırlayacağız. Gerçekten güzel bir koku geliyor. Birazdan tadına biz bakacağız abi. Sizler de evinizde tarifi uyguladığınızda tadına bakar, yorumlarınızı yaparsınız bizlere. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle vişneli et sotemiz artık hazırlandı, sonuca ulaştı. Bizler de ne yapıyoruz? Şu anda sunumumuzu hazırlamak için kare bir tabak aldık. Şöyle vişneli et sotemizi kare tabağımıza güzelce koyuyoruz. Harika kokular gelmeye başladı. Bu güzel tarifimizi en kısa zamanda sizler de uygulamaya başlayın. Gerçekten güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugünkü yapmış olduğumuz vişneli et sotemiz şöyle tabağımızın da kenarına hafif bir nokta düştü. Onu da siliyoruz. Evet, yapmış olduğumuz vişneli et sote bugün gerçekten hani hazırlarken de gerçekten keyifle hazırladığım bir yemekti. Güzel bir yemekti. Sizlere de en kısa zamanda yapmanızı, hazırlamanızı tavsiye ederim. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Özgün Şef YouTube kanalını takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.